Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Magewell'in özellikle profesyonel kullanıcılar hedeflenerek tasarladığı Capture kartı U S B Capture dört K Pro'yu tüm detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Magewell özellikle yayın ekipmanları üzerine profesyonelleşmiş bir marka. Daha önce Director Mini adında neredeyse her şey yapabileceğiniz video mikserini incelemiştim. Bu videoda da profesyonel U S B Capture aygıtlarına bakacağız. Bu aile içerisinde dokuz farklı model yer alıyor. İçlerinde S D I, H D M I, D V I ve V G A çeşitleri de mevcut. Önceki modeller içerisinde de dört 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 renk örneklemesi yapan ürünler de var. Ama bunu en fazla bin seksen p yapabiliyordu. H D M I dört K Pro ise dört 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 renk örneklemesini dört K altmış F P S'te yapabiliyor. Yani artık renk kaybı olmadan hatta on iki bit şeklinde bilgisayarınıza görüntüleri aktarabileceksiniz. Paketi açtığınızda direkt olarak H D M I dört K Pro sizi karşılıyor. Alt kısımda ise iki tane özel yapım tip C kablo var. Kablolardan biri iki ucu tip C, diğeri ise bir ucu tip C, diğer ucu tip A U S B şeklinde. Kablo son derece kalın olmasına karşın dört K Pro'ya bağlantı yapacağınız bölüm eski V G A kablolarında olduğu gibi güvenlik açısından vidalı yapılmış. Ölçüleri doksan sekiz nokta bir, elli altı nokta sekiz, on sekiz milimetre şeklinde ve ağırlığı ise yüz yirmi iki gram. Ön kısımda aktif bir fan bulunuyor ve otomatik olarak çalışıyor. Sol tarafta mikrofon girişi, kulaklık çıkışı ve U S B üç nokta iki Gen iki çarpı iki yirmi gigabit per second destekli bir tip C port yer alıyor. Diğer tarafta H D M I iki sıfır destekli giriş ve loop ile durum ledi mevcut. Yanlarda hava kanallarının dışında alt kısımda herhangi bir şey yok. U S B kablosunun vidalı şekilde yapıldığını söylemiştim. dört K Pro üzerine monte ederek rahatlıkla bunu kullanabiliyorsunuz. Eğer farklı bir kablo kullanacaksanız en az yirmi gigabit per second destekli bir kablo olması gerektiğini de unutmayın. dört K Pro'yu bilgisayara bağladığınızda haliyle gücü bilgisayardan alıyor. H D M I üzerinden sinyal girişi yapmadığınız sürece de durum ledi yanıp sönüyor. Ne zamanki sinyal geliyor o zaman led sabit konuma geçiyor. Bu arada ürünle ilgili birkaç bilgi daha vereyim size. En fazla dört bin doksan altı iki bin yüz altmış, altmış F P S dört dört dörde kadar destek mevcut. R G B ve U V'da dört dört dörtte sekiz, on ve on iki bit, U dört iki sıfırda sekiz, on ve on iki bit, U dört iki ikide on iki bit desteği var. yüz doksan iki kilohertz'te sekiz kanala kadar yirmi dört bit H D M I üzerinden ses desteği de mevcut. bin seksen p'de ise size yüz yirmi F P S'e kadar kare hızı sunuyor.
Bu arkadaşın en önemli özelliği bilgisayar işlemcisini kullanmadan her şeyi kendi içerisinde yapabiliyor olması. Son olarak Windows'un hemen hemen tüm sürümlerinde, Linux'te, macOS ve ChromeOS'ta da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kullanmamız gereken yazılımları Magewell sitesinden ulaşabilirsiniz. Ben öncelikle bir güncelleme yapacağım ki son eklentilerden de faydalanabileyim. Güncellememizi yaptık, artık kullanımına geçelim. Şimdi normal bir Capture Card'da kullanım detayıyla alakalı çok fazla bir şey yoktur. Bağlantıları yapar, bilgisayara takarsınız ve çalışır. Ama bu arkadaş bambaşka bir sisteme sahip olduğu için sizin bu yakalama işini arşa çıkardığı için diyelim, e, pek çok ayarında yapılandırabiliyorsunuz. E, güncellememizi yaptıktan sonra kullanacağımız temelde iki tane uygulama var. Bir tanesi tüm ayarlarını yapabileceğimiz U S B Capture Utility iki. Diğeri ise şu alan, şu an bizim görmüş olduğumuz Capture Express. E, bu niye önemli? Önce onu göstereyim. Hadi mesela şöyle bir şey yapalım. Şimdi O B S'e girelim. O B S'i açalım. Tam O B S'i açıyordum, bir güncelleme geldi ve O B S açılmadı. Güncellemeyi yaptım. Bilgisayarı <laughs> yeniden başlattım. Şu an her şey hazır. Hazır geri gelmişken açımı da değiştireyim dedim. Dışarılara doğru bakmayayım. Hepimiz aynı yere doğru bakalım istedim. Şimdi O B S'i açalım tekrar. Bu uygulamayı da kapatalım arka planda. Bir kaynak ekleyelim buraya. Şuradan video yakalama aygıt dedik. Tamam'a bastık. Direkt olarak zaten bilgisayar bunu U S B Capture H D M I dört K Pro olarak görüyor. Tamam'a bastığımızda da şu anda dörtte bir boyutumu görmüş oluyorsunuz. Neden dörtte bir? Ben görüntüyü dört K gönderiyorum ama şu an O B S'in ayarları bin seksen p olacak şekilde. Bunu değiştirelim. Videoya gelelim. Buradan bin seksen p'ye bastığımızda karşıma sadece yüksek çözünürlük olarak iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çıkıyor. Bunun sebebi şu: kullandığım bilgisayardaki maksimum çözünürlük iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz, yani O B S'in kullanabilirsin dediği çözünürlük de zaten bu. Eğer ki dört K çözünürlük kullanmak istiyorsanız O B S'te bilgisayarınızın da bunu desteklemesi gerekiyor ki direkt olarak O B S üzerinden bu kartı bağlayıp canlı yayın yapın. Bu kartla alakalı bir şey değil bu arada. O B S ve bilgisayarınızla alakalı bir durum. Ben yine buradan bin seksen p'yi seçeyim. Tamam diyeyim. E, tabii ki bu gelen görüntüyü küçültüp de verebilirsiniz ama, e, ne kadar mantıklı olacak, ne kadar iyi olacak tartışılır. Sonuçta dört K yayın yapmak mı ya da kaydetmek mi yoksa bin seksen mi? Tabii ki dört K daha iyi. O yüzden bu arkadaşı pek kullanmıyoruz. Onun yerine bunu kapatalım. Bu arkadaşı kullanıyoruz çünkü burada her şeyi yapabiliyoruz. Hatta sağ tarafta, benim solumda, sizin sağınızda üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış ve yirmi beş F P S. Bu arada bunu altmışa kadar çıkartabiliyorsunuz. Ee, bunun dışında bin seksen p'de yüz yirmi F P S'e kadar bu arkadaşa bunu alabiliyorsunuz. kırk sekiz kilohertz ve yirmi dört bit olarak da sesimiz mevcutmuş ki direkt olarak zaten mikrofonu da Capture kartın üstüne bağladım. Şimdi Şu ayarlar arkadaşımızı açalım. Şöyle konumumuz zaten artık bu tarafta. Rahat rahat birlikte görelim. İlk kısımda üstte bağlı olan aygıtları görüyorsunuz. Şu anda bir tane aygıtımız bağlı olduğu için bu otomatik olarak seçili. Şu kısımda size neyin ne olduğunu ufak çaplı olarak gösteriyor. Hemen altında da kullandığınız şeylerle alakalı size bilgi veriyor. Cihazın ismi, seri numarası, güncel yazılımı. Bunun dışında gelen sinyal, kullandığınız U S B speed diyor. Şu anda U S B üç nokta bir. Bu arkadaş U S B üç nokta ikiye kadar destek veriyor. Ama benim bilgisayarım en fazla U S B üç nokta bir destekli. Bu yüzden hani yüzde yüz performansla kullanamayacağım. Birazcık daha düşüğünü kullanabileceğim. E, maksimum çözünürlük olarak dört bin doksan altıya iki bin yüz altmış verebiliyormuş. Arkadaşın çekirdek sıcaklığı kırk dört buçuk dereceymiş. Üzerinde fan zaten kendisini soğutuyor. Fanın hızı da iki bin altı yüz elli R P M'miş. Hatta iki bin yedi yüz R P M'e kadar az önce çıktı. Burada önemli olan kısımlara geçelim. Şunu şöyle kenara alayım. Videoya bastığımızda burada artık kendi seçiminizi yapabiliyorsunuz. Mesela bunları çıkardım. Şu anda limitli renk kısmına geçti. Biraz daha böyle koyu oldu renklerim artık. Bu limiti biraz arttıralım. Mesela full range dediğimizde daha farklı bir sonuç çıkıyor karşımıza. Artık burası tamamen size kalmış. E, renk formatı tarafında B T yedi yüz dokuz seçili. Yani Rec yedi yüz dokuz diye de söyleyebilirsiniz bunu. Tabii ki bu oldukça sıkıştırılmış bir şey. Bunun yerine B T yirmi yirmiyi seçebilirsiniz. Eğer on bitlik bir, e, kayıt alacaksınız bu tarafa. Şimdi iş sadece burada değişmiyor. Alt tarafa geleceğiz bu arada ama öncelikle şunu göstermem gerekiyor. Input'a geçtiğimizde otomatik taramayı açalım hatta kendimiz herhangi bir şey yapmayalım. Gelen çözünürlük, evet, dört K çözünürlüğümüz yirmi beş ile geliyor. on altıya dokuz. Toplam tarama alanından bahsediyor buradaki piksel olarak. Ancak alt tarafta B T yedi yüz dokuz seçili. E biz burada video tarafında B T yirmi yirmiyi seçmiştik. Peki neden böyle oluyor? Bunun sebebi şu: eğer ki kameranızın çıkışı on bit dört iki iki veya dört dört dördü desteklemiyorsa maalesef cihazın da yapabileceği bir şey yok. Yani ne kadar çok ekmek verirseniz o da size o kadar çok köfte <laughs> vermeye başlıyor. Şu anda kamera ayarları kısıtlı olacak şekilde ayarlı. O yüzden burada B T yedi yüz dokuz olarak görüyoruz. Şimdi tam burada bir durdurayım. Kameranın ayarlarını değiştireyim. Bakalım ne değişecek, birlikte görelim. Kameramın ayarını değiştirdim. Yine otomatik tarama açık ve artık burada B T yirmi yirmi olarak on bitlik bir kayıt yaptığımızı siz de görebilirsiniz. Bu ayarları yapmanız sürece ya da kameranız destek vermediği sürece çok bir anlamı yok gerçi bu aygıtın. Herhangi bir standart, e, capture kartı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani kameranız sadece sekiz bit çıkış verip dört iki sıfır çıkış veriyorsa işte onu alıp, e, haliyle bu cihazın kaliteyi yükseltecek hali olmadığı için Ne geliyorsa onu gösterecek. O zaman standart bir capture card'da kullanabilirsiniz. Burada biraz daha daha kaliteli kameralar, daha kaliteli H D M I çıkışı üzerinden yapabileceğiniz kayıtlar ön plana çıkıyor. O yüzden buna dikkat ederek bu ürünü satın almakta fayda var. Şimdi başa gelelim tekrar. Şuradan videoya geçelim. Burada limitli, bunu isterseniz full range yapabilirsiniz. Artık tamamen size kalmış, nasıl bir yakalama yapmak istediğinizle alakalı bu. Şöyle yapayım ki biraz daha böyle lutlu bir görüntüymüş gibi gözüksün. Bunun dışında alttaki bu seçeneği de şöyle yirmi yirmi olarak değiştirelim. Deinterlace kısmına gelelim. Burada size dört tane seçenek sunuyor. Wave, Blend Top and Bottom Field. Şöyle İngilizceleriyle okuyayım. Gerçi siz de görüyorsunuz ama Top Field Only ve Bottom Field Only şeklinde dört tane seçenek sunuyor burada. Aslında burada amaç bir çevirme yapmak. Tabii ki daha kaliteli bir çevirme yapmak. Kötü bir çevirme değil. Bir örnek vereyim. Yani bunu bilenler biliyor gerçi de hani bilmeyenler için şöyle kısaca anlatayım. Diyelim ki bin seksen p altmış F P S'e çekilmiş bir e, videonuz var. Bunu daha böyle sinematik hale getirelim. İşte yirmi dört yapalım, yirmi beş yapalım, otuz yapalım gibi bir şey yapmak istiyorsunuz. O zaman işte bu deinterlace'i kullanmanız gerekiyor. Ee, onu da düzgün yapabilen cihazlar herhangi bir sorun yaratmazken bunu düzgün yapamayanlar maalesef korkunç sonuçlara <laughs> yol açıyor. Bununla alakalı internette biraz araştırma yapabilirsiniz. Hani eski hali neydi, yeni hali neydi, bu tarz şeyleri de burada görmek mümkün. Son olarak A R Conversion kısmında da size üç tane seçenek sunuyor. Bunları da dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Specific Effect kısmında döndürme yapabilirsiniz ya da beni diğer tarafa atabilirsiniz. Artık tamamen sizin nasıl kayıt yapmak istediğinizle alakalı bir durum. Bu arada diyelim ki sadece şurada birkaç ayar değiştireceksiniz. Aygıta bunları göndermek istiyorsunuz. Evet, şu an bunları yapıyor ama kapattığınız zaman save'lenmemiş oluyor. Save to Device'a bastığınızda tüm ayarlar artık bu arkadaşın varsayılan olmuş oluyor. Ta ki siz değiştirene kadar. Volume tarafında kulaklık, H D M I'dan gelen ses, bilgisayarın sesi, mikrofon sesi, H D M I sesi. Burayı da zaten ikiye ayırmışlar. Playback ve Record tarafında. Record tarafında zaten iki tane ses kaynağımız var. Bir tanesi mikrofon girişi, şu an benim yaptığım giriş. Diğeri ise H D M I direkt olarak kameradan gelen geliş. Eğer bir mikrofon girişiniz varsa H D M I'yi kapatabilirsiniz. Ya da işte harici bir şey bağladınız, çakışıyor vesaire. Ee, takıp çıkarmakla uğraşmak istemiyorsunuz mikrofonu. Direkt buradan mikrofonu da kapatabilirsiniz. Artık hangisini yapmak isterseniz seçim size kalmış. Input tarafına geçelim. Zaten input tarafını gösterdim az önce ama hani değişiklikler vesaire burada artık hepsini görebiliyoruz. Mesela ses sinyali tarafında şu anda birinci ve ikinci kanalda bir ses varmış. Çünkü stereo bir cihaz kullanıyorum. Onun dışında sekiz kanala kadar bir desteği olduğu yazıyor burada. Giriş spesifik status kısmında şöyle bakalım neler var. Modumuz H D M I, on iki bitlik bir renk derinliği kullanıyormuşuz. Hızlıca şöyle aşağı iniyorum. Hani farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Timing Scanning Format Progressive'miş şu anda.
Aşağıya doğru inelim. Tabi burada bunlar değiştirmek için de size sadece bilgi verme amaçlı. Bu kadar. Dilerseniz bunları da kurcuklayabilirsiniz daha sonra. Hani, e, değiştirmek istediğiniz şeyler olursa bu biraz çünkü teknikten ziyade kişiselleştirmeyle alakalı bir şey. Eğer isterseniz otomatik taramayı da kapatıp buradan kendiniz seçebilirsiniz ama çok da bir şey değişeceğini sanmıyorum. Zaten otomatik tarattığınız zaman kendisi her şeyi rahatlıkla bulabiliyor. H D M I tarafına geçtiğimizde burası olduğu gibi cafcaflı bir alan. Üst kısma eğer hiç bilmiyorsanız dokunmayın buraya kesinlikle. Ee, yanlış yapacağınız bir şeylerin çok hoş sonuçları olmayabilir. O yüzden bu tarafı biraz pas geçeceğim. Sadece ne olup bittiğini şöyle hızlıca size göstereyim. Bunları şu şekilde görebiliyoruz. Burayı dediğim gibi detaylandırmayacağım, anlatmayacağım da eğer isterseniz kullanım kılavuzu üzerinden bunun detaylarına ulaşabilirsiniz. Ee, hani aşırı böyle profesyonel bir kullanıcı değilseniz bu taraflarda hiç işiniz yok zaten. Diğer ayarları yaptıktan sonra normal kayıt işlemlerine de geçebilirsiniz. E, kullanılabilecek standart üç tane buraya eklenmiş. Eğer siz bunları kullanmak istemez, başka birini kullanmak isterseniz yerlerini değiştirebilirsiniz. Bu tarafa atarsınız, diğer tarafa aktif hale getirirsiniz. Aynı şey frame rate için de geçerli. Mesela on beş kullanılabilir durumda değilmiş. Buradan yirmi beşi çıkarabilirsiniz. Başka bir şey ekleyebilirsiniz vesaire. Çözünürlükler de aynı şekilde. Neredeyse tüm çözünürlükler aktif zaten. Neredeyse hepsi aktif zaten. E, ses kanallarını istediğiniz gibi buradan kapatıp açabiliyorsunuz yine. Playback tarafında kulaklığı kapatabilirsiniz. Mikrofon, H D M I ve, e, bilgisayar ses seviyelerini de burada değiştirebilirsiniz. Alt kısımda aygıt isminin model numarası, seri numarası veya sizin belirleyeceğiniz bir şekilde olmasını sağlayabiliyorsunuz. Onun altında durum görseli tarafında mevcuttaki mavi, siyah veya custom olarak bir ayar yapabiliyorsunuz. Bu neden bahsediyor onu söyleyeyim size. Şimdi default'u bir seçelim. Şuradan gelen sinyali bir kapatacağım. Çekeyim. Evet, bahsettiği olay bu. Ekranda bir no sinyal, yani sinyal yok yazısı mı çıksın? Default'tan kasıt bu. Mavi bir ekran mı, siyah bir ekran mı veya sizin seçeceğiniz bir fotoğraf mı çıksın diyor. Buradaki fotoğraf yedi yüz yirmiye beş yüz elli altı pikseli aşmaması gerekiyormuş. Burada kendi logonuzu vesaire ekleyebilirsiniz. Sonrasında direkt aygıta bunu save'lemeniz yeterli olacak. Tekrar bunu default alalım. U S B hızı tarafında aslında U S B üç nokta iki yirmi gigabit per second olarak bir seçim yapılmış ama eğer ki benim bilgisayarım gibi bu desteklemiyorsa burada bunu da seçebilirsiniz. Hani düşüğü seçmeyin de yükseği seçin. E, bu alet zaten size olabilecek maksimumu göstermeye çalışacaktır elinden geldiğince. Tüm ayarları yaptık ve artık bu programı aşağı indirebiliriz. Sağ alt tarafta hızlı erişim kısmında da programa yeniden ulaşabilirsiniz. Alt tarafta da zaten mevcut. Direkt buradan bastığınız anda tak diye çıkıyor.
Şimdi gelelim Capture Express'e. Burada bazı ayarları da yine yapabiliyorsunuz. Bununla beraber şöyle hızlıca bir programı tanıtayım size. Sağ üst tarafta auto yazan bölümde ekranda ne kadar büyüklükte olmasını ayarlayabiliyorsunuz. iki yüz yaptınız, tabii hiçbir şey gözükmedi. yüzde yirmi yedide tam oturuyormuş, kareye otursun, tamam. Buradan tam ekran yapabilirsiniz. Escape'e basıp çıkabilirsiniz. Ayarlar kısmında güncelleme, resmi web sitesine gidiş, işte hakkında vesaire var. Options kısmı burada önemli. Yapılan kayıtların nereye kaydedileceğini burada seçebiliyorsunuz. Ne kadar dosya boyutunda ya da ne kadar süreyle dosyanın kesilip yeniden kaydın başlamasını istediğinizi seçebiliyorsunuz. Otomatik olarak ekran görüntüsü alma periyodunu burada değiştirebilirsiniz. on saniyeden altı yüz saniyeye kadar ve diğer ayarları da alt kısımda yapabilirsiniz. Eğer ki klavye kullanmayı çok seven biriyseniz burada hotkey'ler var, yani kısa yol tuşları var. Buradan da istediğinizi görüp veya değiştirip normal bir şekilde kullanıma devam edebilirsiniz. Bunu da kapatalım. Alt tarafta devam edelim. Sağ altta yaklaşık olarak on saat otuz dakikalık bir kayıt yapabileceğim yazıyor. Onun yanında da şu an diskim içerisinde yüz on gigabaytlık bir alan varmış. Bunu bir harici S S D seçip ona da direkt olarak atabilirsiniz. Artık tamamıyla nasıl yapmak isterseniz. Görüntü kalitesi tarafında size dört tane seçenek sunulmuş. Eğer ki canlı yayın yaparak bunu kullanacaksanız biraz daha düşük seçmenizi tavsiye ederim. Tabii ki tamamen bu iş, e, ne diyelim ona, upload hızınızla alakalı. Eğer çok iyi bir upload hızınız varsa en iyisini de seçebilirsiniz. Benim maalesef kötü bir upload hızım var. O yüzden şimdilik best'i seçeceğim ama canlı yayın sırasında bunu normale çevireceğim ki, e, böyle kötü bir görüntü elde etmeyelim. Source tarafında kaynakla birebir eşleşen bir yapım olsun yoksa farklı bir şekilde bunu dönüştüreyim mi sorusu var. Sol tarafta JPEG fotoğraf çekmek istediğinizde, daha doğrusu ekran görüntüsü almak istediğinizde JPEG mi, P N G mi, B M P mi bunu ayarlıyorsunuz. B M P tabii çok büyük bir dosya boyutu yapıyor. Ben genelde P N G'yi seçiyorum. Böylece daha az veri kaybı oluyor. Dosya boyutları da aşırı büyük olmuyor. Şimdilik burada JPEG dursun. Burada snapshot kısmı var. Buna bastığınızda direkt olarak buraya atıyor zaten. Basarak da açabiliyorsunuz çektiğiniz fotoğrafı. Burada bir single var. Single dediği tek basışta tek fotoğraf. Ya da burada burst mode var. Bastığınızda tık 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 bir sürü çekiyor. Veya periyodik olarak fotoğraf çekilmesinde burada mesela her altmış saniyede bir fotoğraf çek şeklinde de bunu ayarlayabiliyorsunuz. Fotoğrafımızı zaten buradan çekiyoruz. Hemen yanında video kaydı var. Video kaydına bastık. Sol tarafta bir sayaç çıktı.
üç saniye, dört saniye diye devam ediyor. Sağ tarafta da F P S ve megabit per second olarak burada bunları da görebiliyoruz. Zaten biz yirmi beş F P S yapmaya çalışıyorduk. Yaklaşık olarak da bunu veriyor zaten. İşte biraz düşüyor, biraz çıkıyor vesaire. Bu şekilde bunu alabiliyoruz. Stop'a bastık. Yine buraya aldım. Çekilen dosyalar M P dört olarak kaydoluyor. Şurada alt tarafta da çıktı zaten. Ben M P dörtleri çalıştırması için B S Player kullanıyorum. Bastığımda direkt bu videoya da erişebiliyorum. Bunu da bu şekilde kapatalım. Çektiğiniz tüm fotoğraf veya videolara şöyle hızlıca ulaşmak isterseniz şu altta ufak bir ok var. Buna bastığınızda direkt bunları görebiliyorsunuz, oynatabiliyorsunuz. Artık buradan sonrası size kalmış. İsterseniz de sile basıp tamamen buradan silebilirsiniz. Şöyle aşağıya alalım tekrar bunu. Burada bir de canlı yayına başlangıç var. Bunu az sonra göstereceğim. Şimdi civcivli bölüme bir geçiş yapalım. Şurada ufak bir okumuz var. Bu tarafı, şu, bu, ta-, bu tarafı, bu tarafı <laughs> gösteren okumuz var. Buna bastığımızda sağ tarafta büyük bir alan açılıyor. Burada device bölümünde video için neyi, ses için neyi seçeyim diye bir alan var. Biz ikisini de şu anda dört K Pro seçecek şekilde ayarladık. Bunu yukarıya alalım. Ses tarafında isterseniz kulaklık sesini tamamen kaldırabilirsiniz ya da mikrofonu kapatabilirsiniz. Ses seviyesini buradan değiştirebilirsiniz. Live'ı az sonra göstereceğim. Dediğim gibi sona bıraktım onu. Çıkış formatı bölümünde mevcuttaki girişle eşleştirerek ver kısmı açık. Bunu kapattığınızda çözünürlüğü ve F P S'i dilediğiniz gibi buradan değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu şimdilik açayım. Bununla beraber video bitrate, audio bitrate, bunların hepsini buradan değiştirebiliyorsunuz. Daha iyi bir ses isterseniz vesaire. Alt kısmı da interlace'ı yine aynı şekilde değiştirebiliyorsunuz. Hemen altında çok gizli bir alan var. Gördüğünüz gibi kimse görmüyor. <laughs> Buna bastığınızda diğer daha profesyonel olan ayarlara geçiyorsunuz. Kodek olarak size iki tane kodek sunulmuş. Bir tanesi H iki yüz altmış dört, diğer H iki yüz altmış beş. Farkları şöyle aslında gösterebilirim. Tabii ki bu farkları biliyorsunuz ama profil tarafında seçim değişiyor burada. H iki yüz altmış dördü seçtiğinizde yüksek ana ve baz model olarak, e, profili ayarlayabiliyorsunuz. H iki yüz altmış beşe seçtiğinizde sadece ana profil olarak ayarlayabiliyorsunuz. Burada size birazcık daha fazla seçenek sunmuş oluyor. Video encoder tarafında üç tane seçenek var. Şu an mevcutta benim kullandığım ekran kartı R T X üç bin yetmiş Ti ya da ekran, onboard ekran kartı da kullanabilirsiniz diyor. Ya da Open H iki yüz altmış dördü kullanabilirsiniz diyor. Bunlardan birini seçebilirsiniz artık. Burada diğer ayarları da görmek mümkün. Bunlar artık kendi isteğinize bağlı olarak dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Crop yapmak isterseniz, yani tüm bu alanı almak yerine atıyorum şuraları bir yere almak istiyorsunuz. Burada şuna dikkat etmek lazım. Crop'a bastık. Video her halükarda on altıya dokuz gidecek. Bu yüzden bunu ayarlarken buna dikkat etmek lazım. Yani mesela şöyle bir şey yaptık diyelim ki ben bunu kare seçtim.
Ve tamama bastım. E, haliyle beni on altıya dokuz oturtmak için yanlardan stretch yapmaya başladı. Genişletmeye başladı. Çekiştirmeye başladı. Heh, Türkçesini <laughs> buldum sonunda. Buradan buna basarak eski haline geri gelebilirsiniz. Şişko değilim yani, hani normalim aslında. <laughs> Bunu kapatalım. Renk seçimi kısmında e, temelde aslında bu temel ayarlar. Parlaklık, kontrast, hue, saturasyon, bunları değiştirebilirsiniz. Şöyle abartayım. O yaşasın, ne kadar sapsarı bir insanım ya Rabbim deyip şöyle yapabiliriz. İki kere tıkladığınızda üstüne de geri alıyor mu? Almıyormuş. Şöyle yapsak yüz yüz bir arası, evet, yüze geri geldi. Süper. Şimdi gelelim canlı yayın işine. Şunu da yukarıya doğru alalım ve live'a basıp buradan canlı yayın kısmını ekleme bölümünü açalım. Bir de konuşsam neler anlatacağım <laughs> yani. Karşımıza farklı seçenekler çıkıyor. Servis olarak R T M P, direkt Facebook, YouTube ve Twitch kısa yolları. Önemli şeylerden bir tanesi de S R T seçeneği var. Bu da son derece popüler bir hizmet. Daha iyi bir canlı yayın için bunu seçebiliyorsunuz. Tabii ki yaptığınız hizmetinde, daha doğrusu yaptığınız protokolünde bunu desteklemesi gerekiyor. Önce YouTube'u seçelim. Ardından buradan YouTube'a girelim ve bir canlı yayın oluşturalım. Şimdi artık kalıp olarak direkt hazır olduğu için bizden sadece temelde yayın anahtarını istiyor. Buradan yayın anahtarımızı alalım. Buraya yapıştıralım. Mevcut bağlantı kısmı farklı seçenekler varsa, işte Ethernet veya Wi-Fi varsa onu seçebilirsiniz. Default'ta durabilir, fark etmez. İsim olarak burada stream seçili. İstediğinizi yapabilirsiniz, yine fark etmez. Alt tarafta bir test alanı var. Buna bir basalım ki çalışıyor mu çalışmıyor mu görelim. Bağlandı dedi. Herhangi bir sıkıntı yokmuş. Add'e bastığımızda direkt olarak kaynak buraya eklenmiş oldu. Bir tane daha canlı yayın ekleyelim. Bunu da R T M P olarak yapalım. Instagram canlı yayın gerçekleştirelim. Şuradan Instagram'a geçiş yaptık. Burada artık R T M P seçtiğimiz için, e, diğer ayarları da bizim yapmamız gerekiyor. U R L'yi kendimiz almamız gerekiyor. Yayın anahtarını şöyle geçeyim. Yayın anahtarını da yine kendimiz almamız gerekiyor. Buradan U R L'yi kopyaladık. U R L kısmına yapıştırıyoruz. Yayın anahtarını buradan kopyaladık ve akabinde onu da buraya yapıştırıyoruz. İsterseniz kullanıcı da şifrenizi de girip bunu gerçekleştirebilirsiniz. Adaptörümüz yine default'ta herhangi bir isim verebilirsiniz. iki olarak kalsın, hiç sorun değil. Şimdi bir test yapalım. Bakalım bağlanacak mı? Connected dedi. Herhangi bir sıkıntı yokmuş. Add'e basalım ve bağlantı gerçekleşsin. Şimdi artık iki tane sosyal medya ağında aynı anda canlı yayın yapacağız. Öncelikle bir şey söylemiştim videonun başında. Upload hızım çok iyi olmadığı için görüntü kalitesini düşürmem gerekiyor diye bunu normale çekeceğim diye. Şöyle basalım ve bunu normal olacak şekilde ayarlayalım. Bakalım bitrate altıymış. altı, altı bin yüz kırk dört kilobit per second olarak yer alıyor. Audio bitrate de otuz ikiymiş. Biraz daha iyisi olabilir mi? Bu saatte maalesef <laughs> ama ilerleyen saatlerde olabilir. Şimdi Bunu açıp açmamak size kalmış tabii ki. Ee, buradan yayına basalım ve canlı yayının yapılmasını sağlayalım. Şu anda ikisi de bağlandı gözüküyor. Bakalım. Instagram'a henüz gelmemiş. Buraya da henüz gelmemiş derken geliyor herhalde. Evet, yine mükemmel internet upload hızım sayesinde böyle biraz takıla takıla gidiyor görüntü. Instagram'da durum nasıl? Instagram'da da aynı şekilde görüntü geliyor ama maalesef biraz takıla takıla geliyor. E, şu, akşam saatlerinde e, dehşet kötü bir internetim oluyor maalesef. O yüzden e, pek canlı yayın hiçbir zaman artık <laughs> yapmıyorum. Eskiden daha çok yapardım, artık hiç yapmıyorum. E, yine de gündüz saatlerinde upload hızımın çok daha iyi olduğu zamanlarda rahatlıkla bu canlı yayınları da gerçekleştirebiliyorum. Canlı yayını sonlandırmak istediğinizde de, de ise buraya bassanız yeterli. Artık canlı yayınımız da sonlanmış oluyor efendim. Günün sonunda özellikle profesyonel kullanım için son derece iyi bir capture card olduğunu söylemek gerek. Standart bir kullanım için oldukça fazla. Standart kullanımdan kastım şu: kameranızın H D M I çıkışı sekiz bit dört iki sıfır ise açık konuşmak gerekirse bu aygıtı almanın hiçbir mantığı yok. Herhangi bir ucuz bir capture card alıp kullanabilirsiniz. Bu arkadaşı layığıyla kullanmak istiyorsanız H D M I çıkışınızın on bit veya on iki bit verebiliyor olması lazım. Bunun dışında dört iki iki veya dört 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 verebiliyor olması lazım. Ee, özellikle dört K'da altmışı destekliyor, bin seksende yüz yirmi F P S destekliyor. Yani bu gibi daha üst seviye çıkışları direkt bilgisayarınıza almak istiyorsanız o zaman bu arkadaş işini son derece iyi yapan bir aygıt olarak karşınıza çıkacak. Bu videomuzda güzeller güzeli Magewell Capture Card'ı inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.